Bozdum derim.
Yaparım ben ekran ekrandan gene yaparım. Aranı yaparım. Oy kurban olurum. Oo, ablam.
Sağ ol, sağ ol. Allah razı olsun.
Lay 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 lay. Sevim hadi görüşürüz.
Çok teşekkür.
Sevim, Dilek'le arasını bozdum. Yan gel yat artık. Artık sadece kaynana senin kaynana. Lay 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 lay. Müzeyyen! Geleceğim bak.
Geleceğim.
Hadi lan.
Müzeyyen değil bir kere. Hadi güle güle.
Kilim süper paketi sunar. Yatak odası, yemek odası, koltuk takımı, üçü birden sadece üç bin dokuz yüz doksan dokuz lira.
Hay hay.
Tamamdır ablacığım. İsmail'e yolluyorum şimdi. İsmail!
İsmail bir koş.
İsmail.
İsmail bir bak oğlum.
İsmail kim ayol?
Yok mu ya bizim getir götür İsmail?
İşte o bendim. Mahallenin getir götürcüsü. Her mahalleye lazımdı benim gibisi. Çağrıldığımda koşardım. Aşerene erik, duşta kalana tüp, eve geç kalana da terlik. Artık kime ne lazımsa anında kapısında. Her gün daha hızlı koşsam da tek başıma yetişemez oldum. Ekibi kurdum. Aşağı mahalle senin, yukarı mahalle benim derken tekerleği keşfettik.
Gönlüm nereye, benim yolum oraya. Gönlüm nereye, benim yolum oraya.
Bazı insanlar kimsenin göremediklerini görür. Siz görebiliyorsanız bizce mümkün. Finansbank.
Bir Kart Finans güzelliği daha. Kart Finans alanlara formalitesiz, faizsiz, masrafsız beş yüz T L bedava kredi. Kart Finansınız yoksa T C kimlik numaranızı yirmi iki yetmiş üçe S M S atın. Kart Finans'ın hep kazandırması bizce mümkün.
Ee, sormayacak mısın?
Sormayacağım. Bu sefer kesin tutar.
Al beni yoğurt yap. Simfer'den.
on beş Mayıs'a kadar iki saray odası alana bir saray odası hediye. Son fırsatı kaçırmayın. Kapris Gold, Bayrampaşa, İstanbul.
Şimdi Cornetto in Love veya Cornetto disk kapağı getirene Cornetto Classico bedava. Kapağı getir, Clasico'nu götür.
Çocuklar büyümek ister. Bizi taklit eder, hayatı bizden öğrenirler.
Bizi izler, biz olmak isterler. Sağlıklı nesiller için sigaradan vazgeçin. Sigara pişmanlıktır. Sağlık Bakanlığı sigara bırakma hattı yüz yetmiş bir.
Bazen en büyük hediye küçük bir teşekkürdür. Tüm annelere sevgilerimizle.
Bosch, yaşam için teknoloji.
Turkish Airlines Euroleague.
Saray odanızı bugün, kira garantili tapunuzu yarın alın. Kapris Gold Bayrampaşa İstanbul.
Çocuklar, süper bir fikrim var. Pastane açıyoruz.
Geçen hafta da güzellik salonu açıyorduk.
Ya bir dinle. Supangle tadında dondurma yapalım diyorum.
Supangle mi? Dondurma yerken supangle tadı mı gelecek?
Evet, üstünde de nefis çikolata sosu ve fıstık parçacıkları olacak. Çok tutacak bu tatlı.
O zaman benim pastaneme hoş geldiniz.
Kartdor'un yeni fikri dondurmanın en tatlı hali. Tatlı Kuplar serisi. Supangle, kazandibi ve sakızlı muhallebi tadında dondurma.
Open your eyes, say just what you mean. Morning's here and it's so clear, the air is fresh and clean. Grass is where we do, sky's the only thing that's blue. Day begins anew, it's all coming true.
Yeni Fiat Linea. Yepyeni özellikleriyle şimdi tüm ailenin favorisi. Fiat'la hayat yolunda.
Hmm. İşte benim ezogelin çorbam.
Bizim mutfağın çorbaları sofraların baş tacı.
on beş Mayıs'a kadar iki saray odası alana bir saray odası hediye. Son fırsatı kaçırmayın. Kapris Gold Bayrampaşa İstanbul.
yirmi yılda çok şey değişti hayatında. Değişmeyen bir dostların, bir de damak tadın. Max Classics, klasik bir dondurma değil, bir dondurma klasiği.
Aa, bu fotoğrafı ne zaman Facebook'a koydunuz? Neyse babacığım, kapa Facebook'u da maçı izleyelim biz.
Beko'yla hem internete girin hem de Avrupa Şampiyonası'nın en parlak gollerini L E D T V farkıyla izleyin. Şimdi seksen ekran H D Beko L E D T V sadece dokuz yüz doksan lira. Beko, dünya markası.
Bir değil, iki değil, mahvettin. Alışverişi bana zehir ettin.
Yüzde yirmi hediye çekleri.
Onlara var da bize yok bir. Yok bir, yok bir. Turkcell diye var, bize yok bir. De, bize de, bize de, bize de.
Türkiye'nin en çok tercih edilen markalarında Turkcell'le tasarruf dönemi devam ediyor. Şimdi Turkcell'lilere ayakkabı dünyasında alışverişlerinin yüzde yirmisi kadar hediye çeki var. Size yok mu? Turkcell, hayat paylaşınca güzel.
Mustafa Karataş'la Muhabbet Kapısı, İslam'ın israf ve lüks hayata bakışını ele alıyor. Müslümanın zengin olmasında sakınca var mıdır? Köşklerde, yalılarda, villalarda yaşamak israf mıdır? Müslümanın kaç kat elbisesi olmalıdır? Çeşit çeşit yemek yemek israf mıdır? Beş yıldızlı otellerde iftar verilebilir mi? Evlere hizmetçi çağırmak, yardımcı tutmak israf mıdır? Sigara içmek haram mıdır? Orhan Çakmak'ın konuk olduğu Muhabbet Kapısı yarın akşam Kanal yedide.
Çamaşır bende, bulaşık bende.
Dev kadrosuyla unutulmaz bir komedi.
Mutlaka kısmetin çıkacak. Ay, ay. Ah.
İkisi de dul. İkisi de yaşlı.
Artık yemeği de mi ağzınıza yedireceğim?
İkisinin de çocukları var.
Melek Hanım, Yaşar Bey.
Onlardan gizli evlenirler.
Bunlar da kardeşleriniz.
Kardeşlerimizmiş.
Aynı evi paylaşacakları gün şenlik başlar.
Nedir buranın hali? Pazar yeri gibi olmuş.
Bizim Aile Salı akşamı Kanal yedide.
Selamun aleyküm. Hanımlar nasılsınız? Hoş, hoş bulduk annem, hoş bulduk, hoş bulduk annem. Aman Allah'ım sevgili seyirciler. Şu anda buradaki manzarayı anlatmama imkan yok. Açalım açalım. Sen bir şey yaptın mı kız? Alo.
Osmanlı tatlısı yaptık.
Şşş, torun mu? Allah bağışlasın. Adı ne senin? Allah'ım esirgesin. Senin adın ne güzel kız?
Götür.
Allah ne güzel gelin gibi giyinmiş bu. Maşallah. Sevgili seyirciler bu masa var ya, oh bunu yani şimdi e, arkadaşlarım da gösterecek ama çok güzel hanımlarımız, Taraklı'nın hanımları becerikli, akıllı, marifetli, çalışkan Taraklı hanımını alkışlıyoruz. Aman efendim hangi birini sayayım sevgili seyirciler? Şöyle bir bakalım. Şuradakinden başlayalım. Orada bir baklava galiba. Baklava yolda yediler mi gı?
Cevizli börek, yufka böreği.
Ha börek mi o?
Cevizli yufka böreği. Pekmezli.
Bekmezli. Aa Mükerrem abla hoş geldin kız. Biz Mükerrem ablayla ekmek yaptık. <laughs> Çok beğendim. Mükerrem ablam yani ama geliniyle arası bozuktu, düzeltmek zorunda kaldım.
Bak tereyağlı gözleme yaptım.
Hmm, sana Nazire yapıyor.
Kat, katmer, katmer, tereyağlı katmer.
Katmer. Laf aramızda seninki daha iyi olmuş.
Öyle mi? Teşekkür ederim.
Ellerine kollarına sağlık.
Afiyet olsun.
Beceremiyor Mükerrem ablam.
Hayır, yok Mükerrem ablamınki de e, güzel olmuştur. Eminim yani.
Benimki çok güzel ama diyor Mükerrem ablamınki de diyor fena değildir diyor.
O, o hayır. O bizden daha e, güzel yaptığına eminim yani.
<laughs> Çok tabii ki, tabii ki.
Evet.
Bu nedir?
Bu sallandırma.
Ne?
Sallandırma. Ispanaktan.
Ya bu idamlık gibi, bu nasıl bir isim yemeği? İsim neydi? Ne yaptın, kocanı mı sallandırdın bunu yaparken?
Mürvet Nalvan.
Şöyle yapılıyor bu yemek sevgili seyirciler. Kocanızı alıyorsunuz. Önce güzel bir yıkıyorsunuz, temizliyorsunuz. İpe asıyorsunuz. Onu sallandırırken de altında bunu yapıyormuş. Ver, kim arıyor? Ver hemen, ver. Kim arıyor?
Gelinim arıyor.
Kim?
Gelinim.
Alo. Alo buyurun efendim. Efendim kızım, benim annen, kaynanan. Benim kaynanan tanımadın mı? Oğlumla evlenirken, oğlumla evlenirken iyiydi. Kaynanandım, seviyordun beni, ne oldu? Ne oldu? İyi mi? Ben senin kay... Adın neydi abla?
Mürvet.
Mehmet'im ben! Onun adı neydi?
Emine.
Emine! O da bağırıyor. İnsan kaynanasına bağırır Manyak mısın sen? Kim? Kim? Bağırtma beni!
Atilla var yanımda, Atilla Taş.
Tanımadın mı beni? Ya kapatsın da çekim yapıyoruz. Emine son arasını bilittin beni. Ne geveze bir gelinin var. Sallandırmayı anlatıyoruz. Nasıl yaptık? Nasıl yaptın sallandırmayı?
Ee, önce haşladım. Üzer, e, <laughs> evet.
Kocanı haşladın.
Önce ıspanağı sıcak suya attım, haşladım. E, yaydım tepsiye. Üzerine yağ soğanlı, salçalı, soslu bir şey serip limon sıktım üzerine. Bizim Taraklı'nın kadınların meşhur yemeği bu. Bir araya geldiğinde yapılan.
Ellerine sağlık. Ablam ellerine sağlık. Malak mı?
Evet.
Bana bakıp niye malak diyorsun? Malak gibi mi gör?
Estağfurullah.
Malak gibi bakayım sana.
Estağfurullah.
<laughs> Vallahi abla nasıl malak yani ya?
Bu e, mısır unuyla ve normal unla olur. E, suyla kararsınız. Kaynayan suyun içine atarsınız kaşıkla. Sonradan ya, üstüne tereyağı kızdırılır. E, katıklısı bu tatlısı.
Aa çok güzel görünüyor ya. Şu ne?
O Osmanlı e, tatlısı.
Sevgili seyirciler şunun şu tatlının güzelliğine bakar mısınız? Üstünde ne var bunun?
Onun üzerinde ceviz ve e, süt kaymağı.
Ben ne zannettim biliyor musun abla? Bunu şey zannettim. İncir var ya incir.
Evet, incir.
İncir mi o?
Evet tabii incir.
Hmm.
İncirin içine e, ceviz dolduruyorum.
İsim neydi ablacığım?
E, Nuran Özbilge.
Sen şimdi kocana böyle yemek yaparsan o adam sana aşık olmaz mı Nurhan abla?
E, zaten aşık.
Kaç senedir evlisiniz?
otuz beş senedir.
Allah daha uzun ömürler inşallah bir yastıkta kocatsın.
Amin.
Aramızda kalsın. Bu kadın seni çok seviyor. Vallahi aşkından ölüyor. Ahmet'im de Ahmet'im, Ahmet'im de Ahmet'im, başka bir şey yok vallahi. Nasıl aranızı yaptım ablam? He? Hoşuna gitti değil mi? Bunu nasıl yaptınız?
Katmeri ilk önce hamuru yoğuruyoruz. Güzel bir hamur. Açıyoruz. E, tereyağını eritiyoruz bir kapta.
Evet.
E, açtıktan sonra hamurun içine tereyağıyla e, gezdiriyoruz bütün. Tekrar kıvırıyorum rulo şeklinde. Kesiyoruz. Küçük bezeler yapıp tekrar açıyorum.
Ay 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 ay.
E, tavada kızartıyorsunuz az bir yağla.
Evet geldik buraya.
Geldim Hatice teyzenin yanına.
Hatice teyzem geldim yanına.
Evet.
Burada ne var şu anda kar?
Burada höşmelim var. Bunun farkı daha eskiden tarihten kalma. Dedemden, annemden, anneannemden gördüğüm usulle yapılma bu.
Tam onu anlat işte bana.
Peynir tatlısı. Tamamen peynir tatlısı.
Tam nasıl yapıyorsun?
Bunu önce süt aldım, peynir yaptım.